Gel. Oğlum zorlamasaydın ayağını.
Nasılsın?
Nasıl olayım işte?
Hala şoktasın değil mi?
Hay aklım almıyor bir türlü. Yavuz nasıl yapar böyle bir şeyi? Ben nasıl fark etmem? Nasıl bir anneyim ben?
Sen harika bir annesin. Senin suçun değil, kendini suçlama. Lütfen.
Gerçekten öyle mi?
Öylesin tabii. Kesinlikle.
Gazeteler hala bizden bahsediyor.
Hepsi geçecek anneciğim. Ben senin yanındayım her zaman.
Biliyorum canım. Biliyorum.
Ne bu ya? Ne bu?
İşte yeter <laughs> yere bakan.
Ya böyle bir ad soyad kombinasyonu mu var kardeşim? Yeter nedir yani? Ne yeter?
Sen mesajı almadın.
Ne mesajı?
Yani Mümtaz diyor ki yeter diyor. Artık diyor başını diyor belaya diyor sokma diyor. Benim diyor yakamdan da diyor düş diyor.
Bir iyilik istedik, resmen rezil ettiniz ya.
Oy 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 oy, sahte kimliği beğenmiyor. Sen kanun kaçağısın kızım, kanun kaçağı. Öp de başına koy.
Tırları çevirirken iyi.
Meltem bak bu sana son iyiliğim, tamam mı? Hiç olmazsa polis çevirirse yırtarsın.
Nasıl, biz daha gitmiyoruz mu köye?
Ha yok. Yok. Köye artık gitmiyoruz sıpa gözüm çünkü orası bize hiç iyi gelmiyor biliyorsun.
Ne olacak o çocuklar?
Ben o işi hallettim, merak etme sen. Öğretmen atanacak oraya. Oo başkanım. Arkadaşlar da gidiyordu. Hadi bakalım.
Nereye gidiyoruz ya, bir çay may bir şey.
Sonra içersin kardeşim, hadi.
Bakıyorum gelenin gidenin çok maşallah Mümtaz.
Neyse eyvallah, sağ ol kimlik için.
Ne kimliği, ne diyor bunlar?
Ya Poyraz'ın kardeşi işte, bir iyilik yapmıştık da o.
Halil gibi bir kara kutuyu elinden kaçırdın. Onu arayacağına bunlarla uğraşıyorsun.
Arıyoruz başkanım, arıyoruz. Ensesinde iz bulduk, bulacağız.
Elinde bir şey yok değil mi?
Arıyoruz işte ya.
Sus Mümtaz. Sus.
Biraz buralardan uzaklaşın isterseniz.
Hiç fena fikir değil. Ne dersin Ayşegül?
Yani bakarız tabii.
İstiyordun.
Nevra Hanım, Bahri Bey geldiler efendim.
Babam mı geldi? Aa. Baba?
Bahri Bey, neyi yaptınız da geldiniz?
Bahri Bey hangi rüzgar attı sizi buraya?
Ayşegül'ü almaya geldim.
Ne diyeceksin ha? Ya ben ne olacağım? Ne diyeceksin? Boşanıyoruz mu diyeceksin?
Evet, boşanıyoruz diyeceğim. O yüzden de istifa ediyorum diyeceğim. Bu diyeceğim, bu takıntılı delinin manyağın teki diyeceğim. Hem ev işlerinde sıfır, yemek yapmaktan anlamaz. Ayrıca cinsel hayatımız da Nuri Bilge Ceylan filmleri gibi diyeceğim.
Nuri Bilge Ceylan ne alaka ya?
Yani bak böyle uzun uzun bakışmalar, hiç aksiyon yok. Anladın?
Ha o zaman aynı zamanda derin ve manalı.
Tabii. Orası da doğru yani şimdi.
Bak bu işin dönüşü yok.
Biliyorum.
Pardon anlayamadım. Ne demek Ayşegül'ü almaya geldim?
Gayet açık değil mi hanımefendi? Kızımın bu evde daha fazla kalmasını istemiyorum.
Bahri Bey ne demek istiyorsunuz? Ayşegül benim karım.
Benim de kızım. Yaşanan bunca şeyden sonra kızımın can güvenliğini düşünmek zorundayım. Kusura bakmayın.
Can güvenliği mi? Sizin gibi bir mafya babası mı söylüyor bunu? Saçmalık.
Bizim ne olduğumuzu cümle alem bilir. Ne terörle ne de teröristlerle işbirliği yapmışlığımız yoktur Allah'a şükür.
Sizi terbiyeye davet ediyorum Bahri Bey.
Aa, tamam tamam abi bir ara uğrarım. Notumu aldım.
Bahri Bey, ben karımı bırakmam. Ayşegül, konuşur musun lütfen?
Çınar, yani biz çok yıprandık. Babanın ölümü, abinin durumu bilmiyorum. Kafam karışık benim.
Gideceksin yani.
O gelmese de zorla götüreceğim.
Zorla ne demek?
Pardon, yanlış bir zamanda geldim galiba.
Sonra gelirsiniz.
Yani sen de gitmeyi istiyordun öyle mi? Yani kafana koymuştun. Gidecektin ha?
İyi gelir. Bir müddet ayrı kalmak iyi gelir gibi geliyor bana.
Hadi kızım. Hadi eşyalarını topla gidelim.
Bu yaptığınız hiç hoş değil.
Umurumda değil Nevra Hanım. Kızım benim için her şeyden önemlidir.
Benim için de oğlum önemlidir.
İyi işte. Hadi kızım.
Allah Allah ya, bildiğin işte istifa ediyor. Bayağı gideceğim söyleyeceğim dedi gitti.
Ya sakin ol ya. Ne yaparsa yapsın ben artık bu deliyle uğraşamayacağım ha.
Kerem ne olacak peki?
Ya kardeşim balığın büyüğünü yakalamışız. Sabahtan beri tebrik mesajları alıyorum. Kerem'e de bakacağız işte ya.
Ha, öyle diyorsun yani.
Ha. Sen fazla şey yapma hadi.
Konuştun mu?
Yok ya konuşmadım da. Bahri Baba gelmiş. Ayşegül'ü götürüyor.
Yani?
Yani çift kaymaklı ekmek kadayıfı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.